Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Girelim. <clears throat> Şu döngümüzü de alalım. Şu sandığını almaya çalışacağız. <clears throat> Bunu biraz iksir toplayalım. Kuleye vurmayacak mı? Eritti ya. <clears throat> Evrim cadı daha değil. Yapacağım hiçbir şey yok. Kötü hasar yer yedik ya. Bayağı kötü hasar yedik. Tamam, cadı gitti. Ama kule iniyor hala. Tamam. Şimdi zehir. Şimdi şey olmadı ama. <clears throat> Hadi kuleye. Ah. Tamam. Hala önde ama şöyle pek artı kraliyet aleti.
Tamam. Sihir. Tamam. Hadi. Yes. Yendim. Yes. Kaç tur kaldı bir hesaplayalım. 2 tur sonra sandığı alacağım. Haydi. <clears throat> Bol şans diyelim. Ama yüzümüze de basalım. Aa, bu değil lan. Bu. Dostluk. John Pork. Peki diğer taraftan ne sebebi bilmiyorum. Neden oradan attı. Sanırım buraya atak yaparken onu unutacağımı sanıyor. Ve doğru da düşünüyor. Tamam. Bayağı vurduk. Acayip fazla vurduk. Çok iyi. Yetişim ne? Yetişti. Yetişmemiş. Kaç seviye? Şöyle yapacağım. Şarjlanmasın en azından diye. Dede 13 seviye prens ne abi? Ama yani işsiz misin kardeşim? Öf. Pekka vursa zaten tak. Cadı. Mega Minyon'u. Tamam vurdu. Yes. Çok çok iyi, çok iyi, çok iyi. Huzuru kazanırsam bir tur kalacak. Hayır, hayır ya. Sen gel. Oha, bu yavru ejder ne yapıyor? Ya bu nasıl yavru ejder? Şey yapmak. Abi. Ya ama 13 seviye. Neyse.
Şöyle. Oraya gitmesin diye. Haydi. Abi 13 seviye nasıl yaptın ya? Four. Kaybediyorum. Yok. Kazanmıyorum, evet. Kazanmıyorum. Abi şu yavru ejder acayip vurdu. Kuleye şarjamasın. Tamam. Alacak. Aldı. Olmadı bu ya. 2, 3. 3 dur. Adam maşallah. Çok bir şey olmaz. Şuradan mini Pekka. Abi burada adam garip. Niye öyle yaptı ki? Ama olsun. Adamın kulesini aldım. <laughs> Çok kötü attım ama engelledi. Bu tomruk çok şey ya. Güçlü. İstiyorum. Şu an yenecekmiş gibi hissediyorum baya. Şimdi biraz daha iksir kastık. Pekka artı kraliyet aleti basalım. Bence de. Tamam. Çok bir sıkıntı değil. Kuleyi alsa da. Hani Pekka gidecek büyük ihtimal. Gitti. Yes. Bir tane daha. Ne? Neyse aldı. Bir an almayacak diye çok korktum. Uf.
Evrim cadı iyi burada. Şöyle mini artı ruh. Sonra Pekka artı hayalet. Tamam, artık alırım yani. Değil mi? Hani. Hadi lan. Heh. Hadi. İki tur. İki tur sonra sandık. Umarım kraliyet hayaleti veya cehennem ejderi çıkmaz. Ben zaten var. Ben başlasam. Başlamıyorum. <laughs> Lan. Berabere mi bitecek? Lan hayır. Yanlışlıkla bastım. Neyse, basmışken artık başlayalım. Neden oradan attın lan? <laughs> Tamam. Garip. Ama 11 seviye ne oğlum, ne yaptın? Neden bunu sorguluyorum? Benim de 12 seviye Pekka'm var yani. Adam kuleme vuramadı ben. Kulesini aldım lan adam. Adam salmamış. Tamam, olmaz. Vurur. Vurur. Hayır. Tamam. Ha. Tamam. Pekka. Aha. Zehir. Zehir. Çok çok korktum. Mega Knight.
Mega Knight kule gitti mi bitecek gibi hissediyorum maç. Hayır ya. Şaka mı bu? Tak. Tak. Seyir. Tamam. Artı Pekka. Önden bastım. Ki tekrar döndürmesin. Ama neyse zaten bitti maç. Hadi bir tur arkadaşlar. Bir tur. Bir tur sonra yine efsanevi. Çok korkuyorum. Umarım yaparım. Kraliyet ailesi burada mı açılıyor? Neyse. Peki direkt iki sayıyla başladı. Bir tane daha şey atayım da. Aha. Zehir. Yok. Şimdi zehir. Ne? <laughs> Madenci mi? Neyse. Bu yani onu bir şey yapmasam ne olur? Bir şey yapsam ne olur? Zaten kaç ya. Hayır atlama. Bir an atlayacak sandım. Çok korktum. Şöyle. Tak. Tak. Hayır kulede. XA kulede ya. Yetişmedi de. Çok vurdu. Çok vurdu. Üf. Ne yaptı ya? XA'yı. Tamam. Comeback. Tesla bu arada çok saçmaydı ya. Niye Tesla kullandım ben? Aha. Sıç.
Tamam. En azından şarjlanmadı. Kule takası gibi olacak sanırım. Yok, olmayacak. <laughs> O benim kulemi alacak, evet. Hiçbir şey yapmadım ya. Hiçbir şey yapmadım. Şöyle artı zehir tahmin. Oy. Hadi be. Nasıl ya? Tamam, Pekka. Hayalet. Buz ruhu. Yine. Şöyle. Bir Tesla. Tamam. Bir tanesi burada ama. Ya sen de git artık. Bu sefer öldüreceğim. Tamam. Prens olsun en azından. Artı Pekka şuraya. Ama şimdi o şeye hiçbir şey yapamadım ben. Buz ruhu. Tamam. Şuraya cadı, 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 cadı. Hayalet. Artı. Şuraya Tesla. Hadi. Hadi be. Yes. Huh. Yine efsanevi kartımız hayırlı uğurlu olsun. Açıyorum. Haydi bismillah. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Hadi Mega Knight. Tomruk. Yes. Yes. Tomruk. Abi çok mutluyum şu an. Abi. Yes be. İstediğim şeylerden bir tanesi geldi. Abi. Neyse. Arkadaşlar. Bugün bu videoda buraya kadar da. Hepinize iyi günler. Hoşçakalın.